Canlarım, herkese merhabalar. Evet, şimdi bugün ise haftalık eril ve dişil yorumuyla karşınızdayım. Bir bakalım bu hafta eril ve dişilleri neler bekliyormuş, neler olabilirmiş. Bunları kartlara tekrar tekrar soracağız canlarım. Evet, umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Beni soracak olursanız da gayet iyi, sağlıklıyım. Evet canlarım benim, hepimizin içerisinde hem eril hem dişil enerji bulunmakta. Kimimizin doğum haritamızın vermiş olduğu element gereği, burç gereği, kimimizin de yaşadığı duygu durumları gereği ruh ve enerjimiz değişebiliyor maalesef. Ondan kaynaklı ne yapıyoruz? Her iki tarafı güzelce ve dikkatlice dinliyoruz, izliyoruz ve bu taraf beni, o tarafta hani aklımdaki kişiyi bahsediyor demeniz lazım zaten. Mantıken baktığımızda hepimizin ilişkisi aynı değil. Tamam mı? Yani burayı kadın ve erkek olarak ayırmak doğru değil. Onu belirtmek isterim. Şimdi bu taraf eril enerji, bu tarafta dişil enerji bu hafta bizimle konuşacak. Evet canlarım benim. Size şunun bilgisini hemen vereyim. Daha sonrasında açılıma geçeceğiz. Benden bireysel randevularda almak istiyorsanız tarot danışmanlıkları, doğum haritası danışmanlığı ve soru astrolojisi yorumu almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ve Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevularınızı da oluşturabiliyoruz. Şimdi öncelikle eril enerjinin bir kartlarını karıştıralım bakalım. Bu hafta onun için neler söyleyecekmiş kartları. Gel bakalım sevgili eril enerji diyorum. Şöyle güzel güzel bir yorumlayalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9 ve 10 adet. Buradan da haftalık eril enerji ne yapmalı ve dikkat etmesi gereken konu ve durumlar neymiş, eylem ve adımlarına bir bakacak olursak da 2, 3, 4 ve 5 ve buradan da eril enerji için 1, 2 melek kartı. Eril enerji için haftalık melek kartlarımız. Tamam. Şimdi gelelim dişil enerji için haftalık kartlarımızı karıştırmaya. Bakalım onun için kartlar neler konuşacak, neler söyleyecekmiş.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Biliyorsunuz bir hafta eril ve dişil ve aklımdaki kişi için detaylı yorum. Bir haftada hani böyle net yorum yapmaya çalışıyorum. Bundaki maksadım zaten hani kanala devamlı takip edenler biliyor ama yeni gelenler için de bunu belirteyim. Neden böyle yaptığımı. Enerjiler değişsin diye ve her hafta hani her hafta böyle aynı aynı enerji ve bir yandan da aynı tarzda devam etmeyeyim, canınız sıkılmasın, sıkılmayın diye de böyle yapıyorum. Bunu da söyleyeyim. Şimdi abi şimdi tam iki tane atmadım mı dişil enerji için karıştıracağım zaman ben bunu alırım böyle. Çünkü tam iki tane attı. Ne hani niçin bir veya 5 tane değil, değil mi? Direkt çektiğim sayı kadar burada da attı. Şimdi 2, 4, 5 tane de dişil enerji için bu hafta ne yapmalı ve ne yapmamalı sorularım bakalım ne söyleyecek? 2, 3, 4 ve 5. Tamamdır. Şimdi bakalım bakalım. Bu hafta eril enerji için kartlar neler gösterecek? Neler varmış? Evet. Şimdi bak, eril enerji bu hafta çok fazla kurnaz olduğu ve dişilik tabiri caizse yanıltmak isteyeceği. Ne gibi şimdi yanıltmak var ama hani sırf dişil bazı şeylerde sussun, konuşmasın, çok fazla durumlara katılmasın, yorum yapmasın, hani aklına bazı şey, şimdi şeytanlıklar gelmesin, düşünmesin diye onu bazı konularda hani yani çok fazla mesela durumların derine inmemek, bahsetmemek, üstünü örtmek bu durumları gösteriyor. Bazılarında da şunu söyleyebilirim. Eril dişili hani tabiri caizse dişi beni düşünüyor mu? Beni umursamıyor, hani beni umursuyor mu diye Tonga'ya düşme çalışabilir. Hani mesela ne bileyim hayatında biri var gibi davranabilir veya umursamıyor gibi davranabilir dişil için bu hafta enerji. Hani maksat erilin durumu şu.
Dişi beni ne kadar çok seviyor ve onu ne kadar çok umurundayım telannisi var. Bunu da bahsedeceğim çünkü tam tamına iki tane yorum geldi. Ama bu hafta dişinin, bu hafta erilin çok fazla olayları kafaya taktığı ve biraz da açıkçası olayları çok farklı ve yanlış değerlendirdiği bir haftası var. Hani böyle ön yargılı, sitemli ve hemen hemen herkesin gazına gelebildiği, dolduruşuna gelebildiği bir hafta bahsetmek istiyorum eril enerji için. Bu hafta eril aile, yuva ve iş, kariyer konularına dikkat etmeli diyor kartları. Çünkü bir dolduruş ve bir aldanma, aldatılma durumları söz konusu diyebiliriz. Kupa yedilisi, para dokuzlusu ve kılıç kralı. Bak burada eril özellikle iş hayatında kendisine karşı iyi gibi gözüken ama aslında iyi olmayan kişilere karşı bu hafta çok özen göstermeli. Ve bu hafta hayalleri ve isteklerine çok da dikkat etmeli. Hani ne kadar çok hayal ettiğine bak, hani bak şimdi derler ya bir olmayacak şey vardır, bir olacak şey vardır. Sen şimdi kalkıp da olmayacak bir şey için kendini çok fazla hani şöyle olursa böyle olursa deyip kandırmaya çalışırsan bu hafta hani bundan niye olmuyor, niye böyle durumlar gelişiyor diye kendine sitem etmesin. Yani beklentilerini minimum derecede düşük tutmaya çalışsın diyor. Ama bak şunu söyleyeceğim. Bu hafta eril çok kurnaz dişile karşı. Özellikle hani Tonga'ya düşürmek var, bak uyarıyorum. Eril bu hafta dişili Tonga'ya düşürmek isteyebilir. Dişil hani ona bir adım atsın, kendini göstersin, duygularını hani şimdi kıskansın, etsin diye bir takım durumlara kalkışabilir. Maksat kendi egosunu da tatmin etmek için olduğunu da bahsetmek istiyorum. Ve kupa ası kartı, deli ikilisi ve aynen öyle bak burada da Azize kartını açtı. Şimdi bak bu hafta Eril'in telepati duyguları çok fazla dişile karşı. Hani böyle çok fazla enerji gönderdiği, enerji yolladığı ve aynı zamanda bu hafta dişili çaktırmadan böyle hani el altı takip ettiği, başkalarından haber aldığı, stalkladığı, hani bilgisi olduğu bir hafta. Ama dişini kafasını karıştırmaya çalıştığı bir hafta. Hani tabiri caizse hani sen bana böyle davranırsan bak ben başka birine giderim veya işte bak ben senden soğurum tavrını yansıtmaya çalışıyor. Maksat beklediği gibi dişil davransın, beklediği gibi sevgi dolu, şefkat dolu, huzur dolu davransın diye olduğunu görüyorum. Ama bu hafta eril aynı zamanda dişili çok fazla düşünecek, bilinçaltı gereği ve rüyalar gibi çok fazla görebilir. Dişil hani ben ne yapsam da bunu hani nasıl diyeyim sana yola soksam, şimdi getirsem, doğru yola, kendi yoluma getirsem, bak kendi koşullarına ve kendi hayat şartlarına göre uydursam diye böyle triki triki düşündü bir hafta. Dişi çok dikkat etsin diyorum.
Kurnazlık yaptığı ve biraz da açıkçası kendi çıkarları uğruna yalanlar söyleyebildiği bir döngü. Bir de şunu da söyleyeceğim. Devlet daire işlemleri olabilir bu hafta. Eril'in hani böyle uzun zamandır askıda kalan devlet daire işlemleri bu hafta çözülebilir. Onun harici bu hafta çalıştığı yerde eril çok dikkat etmeni tekrar belirteceğim. Herkesin her dediğini atlamamalı. Özellikle üstlerine karşı temkinli olsun diyor kartlar. Bir de bu hafta Eril'in ailesi ondan çok fazla şey bekleyebilir. Maddi olarak sorumluluk bindirmek isteyebilirler demek istiyorum. Peki şunu soracağım. Dur hatta bunları en son çekelim. Şimdi dişile bir bakalım. Bu hafta dişli peki ne durumdaymış? Neler var neler yokmuş. Onu yorumlayalım. Bak dişil içinde kartlar ne söylüyor biliyor musun? Bu hafta altından çıkamayacağı, kalkamayacağı laflara, sözlere girişmemeli. Anlık tepkilere, anlık sinirlere, anlık gerginliklere girmemeli diyor. Kartları çok uyarıyor. Bu hafta kendini nasıl ifade ettiğine çok dikkat etsin. Hani kendinin tabiri caizse öyle mi, böyle mi, şöyle mi? Gerginlikle mi, tatlılıkla mı yoksa nabza göre şerbetle mi uyguluyor? Dikkat etsin ve bu hafta mümkün mertebe çok düşünsün, az konuşsun. Özellikle kendisine karşı kim ne yaptı, kimden nankörlük yaptı, kim arkasından iş çevirdi, bunları çok düşünüp kendini çok fazla doldurmak ve bileylemek var. Ve hatta bu hafta önüne aynı fırsatlar, aynı şanslar çıkabilir. Bu her yönden. Bazı dişiler bu hafta eğer işsizse yeni iş imkanları bulabilir veya hani yeni aşk istiyorum, kendi eririme rağmen yeni aşk istiyorum diyenler varsa da bu hafta yeni aşk fırsatları kapılarına çıkabilir. Ama kart uyarıyor bak. Ölç, tart, düşün. Sen bu yeni fırsatı ne kadar istiyorsun? Sen bu yeniliği ne kadar çok bekliyorsun? Ve eğer en önemlisi sen bunu uyguladıktan sonra mutlu olacak mısın? Kendin için yapacak mısın? Bak bu hafta bunlara dikkat etsin diyor kartlar. Ama bu hafta dişini de çok fazla düşündüğü ama kendini bileylemeye çok fazla düşündü. Hani bak neydik, ne olduk, neydik, neler meydana geldi. Sebep sonuç durumlarını çok düşünebilir. Devam ediyorum. Aslan adam, kupa dokuzlusu ve değnek ası kartı. Bak sen de bu hafta dişil enerjide şunu görüyorum. Özellikle erili umursamayacağım, ne hali varsa görsün, adım atmayacağım, hamle yapmayacağım deyip ama ondan böyle hani beklemediğim, davranış, adımlar gördüğünde umursamıyor gibi davranmalı ve kendine huzur vermeye çalışmalı. Hani takmıyorum, umursamıyorum, ne hali varsa görsün demeli. Çünkü bak burada şeytan kartı, yani mahsus yaptığını dişinin bu hafta anlaması biraz hani zaman alabilir. Hemen anlayamayabilir. Tonga'ya gelebilir diyor kartlar. Dikkatli olmasını tekrar tekrar bahsedeceğim. Bu hafta dişil olayları çok fazla düşündüğü, hani neyi istiyor, neyi istemiyor. Bir de şu var. Geçmiş çok kafada bırakmak isteyebilir. Hani geride bırakmak isteyebilir. Kendime yeni bir başlangıç mı açsam, yeni bir sayfamı açsam çok düşünebilir bu hafta özellikle ve hatta tekrar belirtiyorum, bu hafta bununla ilgili fırsat ve şanslar ayağına gelebilir. Hatta böyle bir kişi karşı çıkıp tam aradığım gibi veya tam beklediğim gibi, yani bir ilişkide olması gereken neyse bak bu kişide var diyebilirsin. Ama kartlar seni uyarıyor. Sen bu kişiyi hayatına aldıktan sonra seni gerçekten memnun edeceğine emin misin? Kendine bu soruyu sorman lazım diyor. Ve tekrar belirteceğim, bu hafta dişil enerji 3 kere düşürecek, bir kere konuşacak diyor kartlar. Bu hafta özellikle şu var. Dişil enerji içine şunu söyleyebilirim. Eril'e karşı olan gündeminde de. Eril çok fazla düşündüğü, merak ettiği ama aşk hayatında Eril'in yaptıkları, ne yapmaya çalışıyor, ne istiyor. Hani bu kadar zaman hani işte bana karşı ne davrandı, ne yapmadı, elinden gelen işte şunlar bunlar, ben buna karşı böyle davranmadım dediği konulara odaklandığı bir haftası var söyleyebilirim ve bundan dolayı da çok fazla çok fazla kızabilir ve kızdığı içine yeni aşka başlamak isteyebilir. Buna dikkat etsin demek isterim bir kez daha. Ve onun harici bu hafta dişil enerji bir çocuğu varsa çocukla alakalı gündemler ortaya çıkabilir. Mesela hani çocuğun hani daha fazla işte yakın davranması gerekebilir, ilgi davranması gerekebilir. Yani çocuk anne konuları bu hafta dişil gündeminde olabilir. Ama dikkat etsin, bu hafta çevrenin dolduruşuna gelip bir şeyler yapmasın. Bir şeyler yapmasın. Kendi içindeki sese güvenmeli ve oturup düşünmeli bazı şeyleri diyor. Hani bitecekse bundan kaynaklı bitecek, bitmeyecekse bundan kaynaklı bitmiyor şeklinde söylemek isterim. Ama bak bu hafta dişilde şunu görüyorum. Eril ne yapmaya çalışıyor anlayamıyorum dediği, Eril'in de onu yola getireceğim dediği bir haftası var. Ne kadar zıt değil mi? Peki gel bakalım sevgili eril enerjinin ne yapması gerekiyor diye bir soralım. Bu hafta eril enerjinin çakra analisti ve tarot danışmanlığı.
Almaya ihtiyacı var. Çünkü gerçekten şunu söyleyebilirim eril enerji için. Bak. Şimdi canım benim. Eril enerji. Kendini kandırmaya gerek yok diyor kartlara. Neyi arzuluyorsun? Bir kendine bir sor. Bir içine bir sor. Aynanın karşısına geç. Bu haftaki bak yani yapacağın şey şu diyor. Aynanın karşısına geçip ben ne istiyorum? Ben ne istemiyorum? Hayattan beklentilerim nedir? Aşk, iş, kariyer, genel neyse. Bunu kendine sormalısın. Bunu sorduğun anda ruhun ve bedenin huzura kavuşacak. Ama kendini bastırıp yok ben çaresizim, ben şöyleyim, ben böyleyim, kendini kıstırırsan bu hafta sana ciddi söylüyorum, bu hafta sana kimse kendine dair olmak üzere yardımcı olamaz diyor senin için. Bak buradaki anahtar sözcük bu. İçi içine bastırıp durma bir şeyleri. Bir şey istiyorsan bu hafta bunu istemesini ve yapmasını bileceksin. Ve tekrar belirteyim, bu hafta senin danışmanlık haftası demek isterim. Peki dişil enerji için bir sorun bakalım ne yapması gerekiyor. Sevgili dişi, bu hafta cinsel arzuların, isteklerin, zaafların çok gündeme gelebilir. Bak diyor ki bak senin de bu hafta kendini strese, gerginliğe kendini yoğunlaştırmaman ve kendini yenilemen lazım. Çünkü bak stres, endişe, kendini bunlara sürekli kodladıkça hani nasılsa şu olacak, nasılsa böyle oluyor dediğin anda kendine zarar veriyorsun. Kendi kendine yapıyorsun bazı şeyleri sevgili dişi, yani olayları çok fazla büyütüyorsun kafanda. Bunu bu hafta yapmamalı ve önüne rahat bir derin nefes alarak bakmasını bilmen gerekecek diyor senin için kartlarım. Peki melek kartlarına bir bakalım eril enerjinin. Asfora, en iyisini hak ediyorsun. Asfora ne ya? Astara, hayallerin ve arzularınla yıldızlara ulaş ve ödün verme dedi. Ve bir de şuna bakalım. Hızlı ilerlemeye devam et ve hayırı cevap olarak kabul etme. Mucizevi çözümlerin ortaya çıkmasını bekle dedi. Peki dişil enerji için bir bakalım melek kartlarına. Adriana meleği. Seni dualarının cevabına yönlendiriyorum. Lütfen dinle ve sezgin, düşünce ve hayallerin yoluyla ilettiğim adımları izle dedi. Ve Oceana meleği, harekete geç. Bu durumda hakikatinden haberdarsın. İçgüdülerine güvenmen ve kendini sevgiyle savunman gerekiyor dedi. Sevgili dişil enerjinin de melek kartları bu şekilde geldi canlarım. Evet canlarım benim, açılım bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmında bana belirtmenizi sizden rica ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere diyorum sizlere.